Ben adam mı öldürdüm? Ben ne yaptım bu kadar ya? Sekiz aydır ben buradayım. Ah, bazen evde kalırdım çocuk kızlarımın yanında. Şimdi kızlarım da bana ters döndü. Ha, buralarda günüm geçiyor.
Niye almıyorlar seni?
Onlara sorunu, bana değil. Kızlara sor, niye bu adam gelmiyor size? Hiç yüz almadım. Hiç yüz almadım. Hiç hiç. Ha ben ha biri it. Kızlarımdır. İki tane kızım var. Biri birinden fazla. Onun için daha görmeyen.
Seni istemediklerini düşünüyorsun.
Düşünüyorum. Benim paramı da aldılar. Ben de onları hiç görmek istemiyorum. Hiç. Ölürsem cenazeme gelmesinler.
Üzülüyor musun bu duruma peki?
Ben mi? Vay. <laughs> Vay anam vay.